Japonya'ya yolunuz düşerse insanlar size mutlaka bir geisha ile tanışmanız gerektiğini söyleyecektir. Kyoto'da bu geleneksel sanatçılara maiko adı verilir. Aslında bu kültürde farklı türde geleneksel eğlence ustaları vardır. Ama çoğu kişi onları tek bir isimle, geisha olarak anmayı tercih eder. Geisha olmak hiç kolay değildir. Müzik, dans, zarafet kuralları ve hatta sohbet sanatında yıllar süren bir eğitim gerekir. Üstelik en saygın geishalarla tanışmak da kolay değildir. Bunun için uzun süre güvenilir ve sadık bir misafir olmanız şarttır. Bugün size bu dünyanın içinde yetişmiş ancak ilerleyen yıllarda Japonya'da aşk, tutku ve cinayetin en tartışmalı simgelerinden biri haline gelmiş bir kadının hikayesini anlatacağım. Bu, kimilerinin hala katil geisha diye andığı Sada Abe'nin hikayesi. Takvimleri bu kez 18 Mayıs 1936'ya çeviriyoruz. Polis, Kichizo Ishida'nın parçalanmış bedenini bulur. Ölüm nedeni boğulmaydı ama olay bununla bitmiyordu. Adamın cinsel organı kesilmişti ve ortada yoktu. Polis ipuçlarını bir araya getirmeye başladığında sürekli aynı isim karşılarına çıkıyordu. Bölgedeki tanınmış ev sahiplerinden Sada Abe. Fakat o zamana kadar Abe ortadan kaybolmuştu. Ertesi gün haber basına sızdı. Manşetler bu korkunç cinayeti çarpıcı ifadelerle duyurdu. Kulislerde dedikodular dolaşmaya başladı. Halkın ilgisi patlama noktasına ulaştı. İnternetin olmadığı bir dönemde bile bu olay Sada Abe paniği olarak anılan bir medya çılgınlığına dönüştü. Peki bütün bunların arkasında ne vardı? Bu dava neden insanları öylesine sarstı ki aradan 10 yıllar geçmesine rağmen hala konuşuluyor? Her şey Sada Abe adındaki bu kadınla başladı. 1905 yılında Tokyo'da maddi durumu fena olmayan bir ailede dünyaya geldi. Birden fazla kardeşi vardı. Ancak o dönem çocuk ölümleri yaygın olduğundan Abe hayatta kalan en küçük çocuk oldu. Belki de bu yüzden özellikle annesi ona diğerlerinden farklı davrandı. O ailenin gözdesiydi. Ve bu ayrıcalık sadece sıradan bir ilgi değildi. Sada çoğu çocuğun asla yapamayacağı şeylerle izinliydi. Okulunu aksatabiliyor, vaktini şarkı söyleme ve müzik dersleriyle geçirebiliyordu. Özellikle o dönem saygın bulunmayan Japon geleneksel çalgılarından shamisen çalmayı öğreniyordu. O dönemde shamisen öğrenmek çoğu zaman geisha olmak için bir adım sayılırdı. Bazı durumlarda ise toplumun daha az kabul ettiği işlere girmek anlamına gelirdi. Fakat Sada için bu önemsizdi. Ona göre geishalar yalnızca sanatçı değil, göz alıcı, kendine güvenen ve zarif kadınlardı.
Onlar dönemin moda öncüleriydi ve Sada o hayatı istiyordu. Gösterişli makyaj yapıyor, yaşıtlarından farklı kıyafetler giyiyor ve bu imajı tamamen benimsiyordu. Bir anlamda bu onun için bir kaçış yoluydu. Ailesinin ondan beklediği değil, kendi seçtiği bir kimlik inşa ediyordu. Fakat yaşadığı evde işler pek de yolunda gitmiyordu. Özellikle ağabeyi Shintaro ve ablası Teruko ile yaşanan sorunlar büyüdükçe Sada çoğu zaman geri plana itiliyor, eve girmesine izin verilmiyor, ortam sakinleşene kadar başka bir yere gitmesi söyleniyordu. Ve o da öyle yaptı. Kimse onu gerçekten kontrol etmediği için daha çok dışarıda vakit geçirmeye başladı. Tıpkı onun gibi yönünü bulmaya çalışan, başıboş yaşayan diğer gençlerle takılmaya başladı. Hiçbir yetişkinin rehberliği yoktu, hiçbir düzeni yoktu. Bu kişiler sadece şehirde istediklerini yapan gençlerdi. Henüz 14 yaşındayken bu arkadaş grubuyla dışarı çıktığı günlerden birinde Sada Abe, tanıdıklarından biri olan Tokyo'daki Keio Üniversitesi öğrencisi tarafından tecavüze uğradı. Başlarda ailesi onun yanında durdu. Yaralarını sardı ve saldırganların cezalandırılmasını istedi. Ama bu tavır kısa sürede değişti. Kısa bir süre sonra Sada'nın sorumsuzlaşmaya başladığını ve artık kontrol edilemez bir hale gelmeye başladığını söylediler. Ailesinin desteği hızla kayboldu ve Sada yaşadıklarının sonuçlarıyla tek başına yüzleşmek zorunda kaldı. Onu travmasından kurtarmak yerine 1922 yılında Yokohama'daki bir geisha evine, aslında bir genel eve sattılar. Abe'nin ablası Toku, Sada'nın her zaman geisha olmak istediğini söylüyordu. Gösterişli kıyafetleri, müziği ve arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi çok severdi. Ama Sada farklı bir hikaye anlattı. Ona göre bu karar babasının tek taraflı seçimi olmuştu. Babasına göre Sada fazla serbest davranıyordu ve onu cezalandırmanın tek yolu bu şekilde elden çıkarmaktı. O dönemde ailesine sorun çıkardığına inanılan ya da aileye utanç verdiği düşünülen kız çocuklarının geisha evlerine gönderilmesi pek de sıra dışı değildi. Geisha evleri dışarıdan bakıldığında cazip görülebilirdi. Ama özellikle Yokohama gibi şehirlerde bu yerlerin çoğu zarif bir eğitim kurumundan çok genel evlere benziyordu. Sonuçta amaç aile için sorun olan birini ortadan kaldırmak ve toplum önünde kendilerini kurtarmaktı. Sada içinse fırsat süsü verilmiş bir terk edişti. Üstelik bir zamanlar hayran olduğu o göz alıcı imajdan artık çok uzaktaydı. Çoğu geisha eğitimine daha çocuk yaşta başlardı. Önce maiko yani konukları geisha'dan önce ağırlayan genç kızlar olurlardı. Saygın bir geisha olabilmek içinse müzik, dans ve sosyal görgüde yıllar süren disiplinli bir eğitimden geçmeleri gerekirdi.
Ama bütün o çabaya rağmen başarı garanti değildi. Genç yaşta üstelik gerçek bir destek olmadan bu dünyaya adım atan Sada Abe için o yolda ilerlemek neredeyse imkansızdı. Her ne kadar çocukluğundan beri müzik ve sanata aşina olsa da hiçbir zaman ciddi anlamda geisha olmak için eğitim almadı. Onun için bu iş meslekten çok bir hobiydi ve bu durum kolayca fark ediliyordu. Hiçbir zaman en alt kademenin üzerine yükselemedi. Görevlerinin çoğu sahne almak veya misafir eğlendirmek değil, düşük ücretli müşterilere cinsel hizmet sunmaktı. Bu pozisyonda tam 5 yıl kaldı. Günler birbirini tekrar eden aynı rutinle geçti. Sonunda o dönemde lisanslı fuhuşta yaygın bir risk olan frengi hastalığına yakalandı. Yasalar gereği frengi teşhisi konan bir hayat kadını düzenli sağlık kontrolünden geçmek zorundaydı. Bu da işi daha da ağır ve yorucu hale getiriyordu. Bunun üzerine Sada geisha evinden ayrılıp daha iyi bir iş bulmaya karar verdi. Osaka'ya taşındı ve Japonya'nın en büyük yasal genel ev bölgelerinden biri olan Tobito bölgesinde çalışmaya başladı. Ama oradaki günleri de sorunsuz geçmedi. Sada burada kısa sürede baş belası olarak tanınmaya başlandı. Müşterilerden para çalıyor ve sürekli kaçmaya çalışıyordu. Fakat her seferinde sıkı denetim altındaki sistem onu geri çekiyordu. Tam 2 yıl sürdü ama sonunda kaçmayı başardı. Bir restoranda garsonluk yapmaya başladı. Maaş önceki işine kıyasla çok düşüktü. Bu yüzden seçenekleri sınırlı olan birçok kadın gibi yeniden seks işçiliğine geri döndü. Bu kez 1932'de Osaka'da ruhsatsız bir genel evdeydi. Bir yıl sonra hayatında yeni bir acı dönem başladı. Ocak 1933'te annesini kaybetti. Bir yıl sonra da babası vefat etti. Sada önce yas tutmak, ardından da temelli kalmak için Tokyo'ya geri döndü. Burada yeniden seks işine girdi. Ekim 1934'te çalıştığı ruhsatsız genel eve yapılan bir polis baskınında tutuklandı. Ancak hapiste uzun süre kalmadı. Genel ev sahibinin tanıdığı, bağlantıları güçlü bir adam olan Kinosuke Kasabara onun kefaletini ödedi. Böylece Sada onun metresi oldu. İlişkileri oldukça yoğundu. Gecelerini birlikte geçirip hiç uyumadan birbirlerine sarılıyorlardı. En azından başlarda Sada ona derinden bağlanmış görünüyordu. Onun dokunuşunu, ilgisini kollarında hissetmeyi seviyordu. Ancak Sada adamdan daha fazlasını istiyordu. Karısını bırakıp kendisiyle evlenmesini istiyordu. Adam bunu reddetti. Bunun üzerine Sada başka bir sevgilisi olup olmayacağını sordu. Adam buna hayır cevabını verdi.
Böylece başlangıçta tutkulu olan bu ilişki yavaş yavaş bir hapishaneye dönüştü. Sonunda Sada buna daha fazla dayanamadı. Sada Kasahara'yı terk etti ve Nagoya'ya taşındı. Daha sonra Sada Abe ismi sorulduğunda Kasahara onu küçümseyerek sadece erkeklerle yatmaktan hoşlanan biri olarak tanımladı. Ama Sada bu dönemi farklı hatırlıyordu. Onun için Kasahara ile yaşamak kafesteki bir kuş olmak gibiydi. Sevilmiyor, sadece tutuluyordu. Bu özgürlük değil, tamamen kontrol altına alınmaktı. 1935'te ondan ayrıldıktan sonra Sada Nagoya'ya yeniden garson olarak çalışmaya başladı. O dönemde insanlar onu sıcakkanlı, sosyal ve iyi huylu biri olarak tarif ediyordu. Kısa süre içinde müşterilerinden biri olan Koru Omiya ile görüşmeye başladı. Omiya siyasi hedefleri olan bir bankacı ve profesördü. Ama ilişkileri gizliydi. Çünkü restoranın katı bir kuralı vardı. Personel ile müşteri arasında romantik ilişki yasaktı. Bu katı kural ve Sada'nın Nagoya giderek artan takıntısı onu yeniden Tokyo'ya dönmeye itti. Ayrılmadan önce başkentte Omiya ile tekrar buluşacağına söz verdi. Omiya onun frengi olduğunu öğrendiğinde onu terk etmedi. Aksine iyileşmesi için Kasatsu'daki bir kaplıcada Kasım 1935'ten Ocak 1906'ya kadar dinlenme masraflarını ödedi. Ocak ayındaki bir günde atıştırmalıklar eşliğinde sohbet ederken Omiya ona kendi restoranını açmasını önerdi. Bu yeniden başlamak ve bağımsız olmak için aslında bir fırsattı. Ona önce deneyim kazanmasını, bir yerde çırak olarak çalışıp işi öğrenmesini tavsiye etti. 1 Şubat 1936'da Sada Yoshidaya adlı restoranda işe başladı. Restoranın sahibi 42 yaşındaki Kichizo Ishida sektörde tanınan bir isimdi. Kariyerine yılan balığı şefi olarak başlamış, adım adım yükselmişti. Sado'ya göre o mükemmel bir rehber gibi görünüyordu. Ama işe başladığında fark etti ki restoranı asıl yöneten kişi Ishida'nın karısıydı. Ishida ise kadınlara düşkünlüğüyle bilinen biriydi. Başlarda Sada onun ilgisini görmezden gelmeye çalıştı. Fakat Omiya ile ilişkisi fiziksel olarak tatmin edici değildi. Bu yüzden sonunda ilgisine karşılık verdi. Nisan ortalarına gelindiğinde ikisi arasında cinsel bir ilişki başlamıştı. Sada, Ishida'yı yakışıklı, çekici ve karşı konulmaz biri olarak tanımlıyordu. Özellikle de onu daha önce kimsenin tatmin edemediği şekilde tatmin ettiği için. 23 Nisan 1936'da birlikte bir gece geçirmek üzere anlaştılar. Buluşma yeri gizli romantik ilişkiler için kullanılan ve modern anlamda bir aşk oteline benzeyen bir çay eviydi.
Başta sadece bir gece planlamışlardı ama yatakta tam 4 gün kaldılar. 27 Nisan'da başka bir çay evine, bu kez Futako Tamagaya bölgesine geçtiler. Orada da ilişkilerine devam ettiler. Hatta geishalar odaya şarkı söylemeye ya da sake getirmeye girdiğinde bile durmadıkları söyleniyordu. Sada için bu sadece bir arzu değildi. Tam anlamıyla bir takıntıya dönüşmüştü ve çok yakında bu takıntı çok daha tehlikeli bir şeye evrilecekti. Günlerce birlikte olmalarına rağmen Sada hala yetinmiyordu. İlişkilerini bu kez başka semtteki bir çay evinde sürdürdüler. Ishida 8 Mayıs'a kadar restoranına dönmedi. Yani 2 hafta boyunca ortada yoktu. Buluşmaları sona erdiğinde Sada'nın ruh hali iyice bozuldu. Ağır içki içmeye başladı ve hayatında ilk kez gerçek aşk yaşadığını söyledi. Ama Ishida'yı yeniden eşiyle görmesi içini öfkeyle doldurdu. Sada'nın zihninde tek bir düşünce vardı. Eğer o adamı kendisi elde edemeyecekse başka hiç kimse de elde edememeliydi. 9 Mayıs 1936'da sevgilisini bıçaklayan bir kadın hakkında bir tiyatro oyunu izledi. Bu hikaye onu derinden etkiledi. Kendi kendine belki ben de Ishida'ya bunu yapabilirim. O zaman yanımda kalır diye düşündü. 2 gün sonra kıyafetlerini seçti. Bir mutfak bıçağı satın aldı ve onunla yüzleşti. Bıçağı adamın yüzüne doğrultarak bağırdı. O kimonoyu kadınlardan biri için giydin. Bunun için seni öldüreceğim. Ishida şaşırtıcı bir şekilde gülümsedi. Ona göre bu aralarındaki garip oyunun bir parçasıydı. Tartışma yerini barışmaya bıraktı ve tekrar içki içip birlikte oldular. Ama bu kez bir şeyler değişmişti. Birlikte oldukları anlardan birinde Sada bıçağı Ishida'nın cinsel organına doğrultup "Artık benimsin, bir daha asla başka bir kadına dokunamayacaksın" dedi. Ishida bunu ciddiye almadı. Hatta erotik buldu. Sonrasında ikili boğulma fantezilerini keşfetmeye başladı. Ishida bunu teşvik etti. Sada ise karşılık vermesini istedi. 16 Mayıs 1936 gecesi işler kontrolden çıktı. Birlikte oldukları sırada Sada kimono kuşağını kullanarak Ishida'yı tam doruğa ulaştığı anda boğmaya başladı. Bunu 2 saat boyunca birkaç kez tekrarladı. Ama sonunda Ishida'nın yüzünün şekli değişmişti ve nefes almakta zorlanıyordu. Yorgundu ve uykuya ihtiyacı vardı. O gün Sada'ya eğer beni uyurken boğarsan durma dedi. 18 Mayıs günü sabah saat 2 sularında Ishida yanında uyurken tamamen savunmasız bir haldeydi. Sada yine obi kuşağını eline aldı, boynuna 2 kez doladı ve çekti. Bu kez durmadı, sıkmaya devam etti. Adamın bedeni seyirdi, nefesi yavaşladı ve sonra tamamen durdu. Sada gülümsedi. Daha sonra şunları söyleyecekti. Ishida'yı öldürdükten sonra kendimi tamamen huzurlu hissettim. Sanki omuzlarımdan ağır bir yük kalkmış gibiydi ve zihnim berraklaşmıştı.
Saatler boyunca sevgilisinin cansız bedenine sarılarak yanında yattı. Sonunda sabah ışığı odaya sızmaya başladığında mutfak bıçağını çıkardı. Sakin ve kararlı bir şekilde adamın penisini ve testislerini kesti. Parçalarını dikkatle bir dergi kapağının içine sardı. Kimonosunun içine, kalbinin hemen yanına yerleştirdi. Ishida'nın kanıyla çarşafa şu cümleyi yazdı: Sada ve Ishida, sadece ikimiz. Sonra sol koluna kendi adının kanji harflerini koydu. Kestiği organları çantasına aldı ve sabah saat 8 civarında otelden ayrıldı. Kapıdan çıkmadan önce personele dönüp "Lütfen onu rahatsız etmeyin, sadece uyuyor" dedi. Sonra hiçbir şey olmamış gibi otelden uzaklaştı. Günün geri kalan kısmını sinemaya giderek, alışveriş yaparak ve şehrin kalabalığında kaybolarak geçirdi. Yanında çantasının içinde sevgilisinin kalıntılarıyla. Otelden ayrıldıktan sonra Sada Abe eski sevgilisi Kori Omiya'nın yanına gitti. Onu görür görmez gözyaşlarına boğuldu. Ellerini tuttu ve defalarca "Çok özür dilerim, çok özür dilerim" dedi. Omiya gerçekte ne olduğunu bilmediği için bu sözleri onun ortadan kaybolmasına ya da başka bir adamla birlikte olmasına bağladı. Ama gerçekte Sada yaşananların onun siyasi geleceğini mahvedeceğini bilmiyordu. Bu özür aşk için değil, verdiği zararın farkında olduğu için edilmişti. Bu sırada otelde çalışan biri Ishida'nın cansız bedenini buldu. Cinsel organları yoktu. Hemen polise haber verildi. 19 Mayıs 1936'ya gelindiğinde gazeteler olayı manşetlerine taşıdı. Saatler içinde dava tüm ülkenin gündemine oturdu. Sada Abe'nin kimliği ortaya çıktı ve Omiya ile bağlantısı kuruldu. Omiya'nın siyasi kariyeri bir gecede çöktü ve Sada Abe'nin adı ülke çapında bir takıntıya dönüştü. Ne internet ne de televizyon vardı ama insanlar haber almak için gazete bayilerinin önünde toplanıyor, yeni bir gelişme bekliyordu. Bu medya çılgınlığı Sada Abe paniği olarak anılmaya başladı. Kinza'da görüldüğüne dair asılsız bir ihbar büyük bir paniğe yol açtı. Oysa bütün ülke onu ararken Sade sessizce Shivangawa'daki bir otelde sahte bir isimle saklanmaya başladı. Amacı adaletten kaçmak değildi, ölmeye hazırlanıyordu. Günlerini bira içerek, masaj yaptırarak, veda mektupları yazarak geçiriyordu. Cinayetten tam bir hafta sonra Ishida'nın kesilmiş organlarını da eline alarak Kai bölgesindeki Ikoma Dağı'nda intihar etmeyi planlıyordu. Daha sonra sevgilisinin kalıntılarına duygusal olarak bağlandığını itiraf edecekti. Kağıda sarılı parçaları açıp saatlerce onlara baktı. Bir keresinde kesilmiş organı ağzına koyduğunu itiraf etti.
Onunla vedalaşmadan ölmenin imkansız olduğunu söylüyordu. Ancak 20 Mayıs günü saat 16 civarında planı sona erdi. Polis onu buldu. Sada kaçamadı. Sakin bir gülümsemeyle karşıladı. "Bu kadar resmiyete gerek yok. Sada Abe'yi arıyorsunuz değil mi? İşte karşınızdayım," dedi. Memurlar tereddüt etti. Bu nazik ve zarif görünümlü kadının böyle bir suçu işleyebileceğine inanmadılar. Sada onlara kanıt gösterdi. Kimonosunun içinden kağıda sarılı haldeki penis ve testisleri çıkardı. "Bakın," dedi gülümseyerek. Ardından tutuklandı ve 8 kez sorguya alındı. Ona neden Ishida'nın cinsel organlarını kestiğini ve yanında taşıdığını sorduklarında şu yanıtı verdi. "Başını ya da bedenini yanımda götüremezdim. Onunla ilgili en canlı anıları hatırlatan parçasını almak istedim." Soruşturmayı yürütenler Sada'nın tuhaf bir sakinlik içinde olduğunu fark etti. Yumuşak bir ses tonuyla konuşuyor, Ishida'dan bahsedildiğinde gözleri parlıyordu. Cinayeti anlatırken huzurlu, hatta mutlu görünüyordu. Peki neden onu öldürmüştü? Çünkü onu tamamen kendine ait kılmak istiyordu. Evli değillerdi ve evli olsalar bile Ishida'nın başka kadınlara gitmesinden korkuyordu. Onu öldürmek başka hiçbir kadına onun dokunamayacağından emin olmanın tek yoluydu. Cinayetin detayları kamuoyuna açıklandığında özellikle Ishida'nın anatomisi hakkında söylentiler yayılmaya başladı. Bazıları cinsel organının olağanüstü büyük olduğunu iddia etti. Ancak polis bu iddiaları yalanladı. Polis memurlarından biri Sada'nın şu sözünü aktardı. "Büyüklüğünün önemi yok. Onu sevmemin nedeni beni mutlu etme isteğiydi." Tutuklanmasının ardından Ishida'nın cinsel organları korunarak Tokyo Üniversitesi Tıp Fakültesi Patoloji Müzesi'ne saklandı. Söylentilere göre İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra halkın görebileceği bir şekilde sergilendi. Ancak bugün nerede oldukları bilinmiyor. Sada Abe'nin ilk duruşması 25 Kasım 1936'da yapıldı. Sabah saat 5'te bile mahkeme binasının önünde kalabalık toplanmış, ülkeyi şoke eden bu kadını görebilmek için bekliyordu. Hatta hakimlerden birinin özellikle Sada ile Ishida'nın cinsel ilişki detayları anlatırken cinsel olarak uyarıldığını itiraf ettiği söylenir. Yine de daha sonra yapılan açıklamada davanın tamamen ciddiyetle yürütüldüğü belirtildi. Mahkemede Sada sakin ve net bir şekilde konuşuyordu. Cinayetten dolayı değil, kamuoyunun artık ona nasıl baktığı için pişmanlık duyduğunu dile getirdi. Onu en çok incitenin adının sapkın bir kadın olarak anılır hale gelmesi olduğunu söyledi. "Hayatımda hoşlandığım, para almadan birlikte olduğum erkekler oldu. Ama hiçbiri bana Ishida'nın hissettirdiklerini yaşatmadı. Onunla kendimi gerçekten seviliyor gibi hissettim."
21 Aralık 1936'da Sada Abe cinayet ve ceset üzerinde tahribat suçlarından mahkum edildi. Savcılık 10 yıl hapis cezası talep etti. Sada ise idam edilmesini istedi. Bunun yerine 6 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Kısa sayılabilecek bu ceza tartışmalara yol açtı. Bazıları geçmişinde yaşadığı travmaların, fuhuş ve terk edilmişlik hikayelerinin onu tamamen sahip olabileceği bir aşk arayışında çaresiz bıraktığını savundu. Sada, Tokyo Kadınlar Cezaevine gönderildi ve 11 numaralı mahkum olarak kaydedildi. 10 Kasım 1940'da Japonya'nın efsanevi 2600. yılı şerefine cezası hafifletildi. 17 Mayıs 1941'de cinayetin 5. yıl dönümünde serbest bırakıldı. Serbest kaldıktan sonra Sada Abe sahte bir isim kullanmaya başladı ve sessiz bir hayat sürmeye başladı. Önce V adında bir adamın metresi oldu. Ibaraki ile Saitama arasında gidip geldi. Fakat kimliği ortaya çıkınca bu ilişkiler sona erdi. Savaş sonrası Japonya hızla değişiyordu. Hükümet halkın siyasi huzursuzluktan uzaklaşması için 3T politikasını, spor, sinema ve seksi teşvik ediyordu. Bu ortamda Sada Abe'nin hikayesi yeniden gündeme geldi. Artık sadece bir skandal değil, aynı zamanda bir sembol olarak görünmeye başlandı. Bazıları onu Sada Abe'nin Psikolojik Teşhisi adlı yazılarda olduğu gibi dengesiz biri olarak betimledi. Ama yazar Ando gibi bazıları onu baskıcı normlardan kurtulmuş, şefkatli ve sıcak bir kurtuluş figürü olarak tanımladı. 1947'de yayımlanan Sada Abe'nin Erotizm İtirafı adlı kitap 100 binden fazla kopya sattı. Ancak kitabın onu yansıttığı şekilden rahatsız olan Sada, ertesi yıl kendi anılarını kaleme aldı. Sada bir dönemde tiyatro turnelerine çıktı. Dergilere röportajlar verdi ve sahte ahlak çağında arzuların peşinden gitme cesareti nedeniyle bazı aylık dergilerde dönemin kahramanı olarak anıldı. 1950'lere gelindiğinde Tokyo'da küçük bir meyhanede çalışmaya başladı. Göz önünde olmaktan kaçınmaya çalışıyordu. Yine de insanlar sırf onu görmek için geliyordu. Film eleştirmeni Donald Richie, onun sahneye çıkar gibi merdivenlerden inişini, seyirciyi süzerek bakışlarını ve gergin müşterilerin yaptığı "bıçakları saklayın" şakalarını anlatıyordu. Bilinen son görüntüsü 1969'da yayımlanan bir belgeseldeydi. Sonrasında ortadan kayboldu. 1970'te yönetmen Nagisa Oshima, In the Realm of the Senses filmi için hazırlık yaparken onu buldu. Bir manastırdaydı. Geçmişinden uzaklaşmış, yaşlı bir kadına dönüşmüştü.
Ayrıca ünlü yamyam katil Issei Sagawa tarafından da bulunduğuna dair söylentiler vardı. Bu iddiayı kanıtlayan kesin bir bilgi olmasa da hikaye iki tabloid efsanesinin birbirine karıştığı bir kültürel mite dönüştü. Japonya'da utanç ile ikonluk arasındaki çizginin sıkça bulanıklaştığı yerde bazı hikayeler daha derin bir meraka dönüşür. Takıntı, kontrol ve insan arzularının uç noktalarıyla ilgili bir meraka. Sada Abe'nin hikayesi de böyle bir dönüm noktası oldu. Akademisyen Kristen Marran onu Dokufu yani zehirli kadın figürüyle ilişkilendirdi. Toplumsal rollerini şiddet veya cinsellik yoluyla reddeden kadınların sembolü olarak ilan etti. Sada'nın pişmanlık duymadan yaptığı açık itiraflar Japonya'da en çok bilinen kadın suçlu anlatısına dönüştü. O, aşkı, tutkuyu ve istenme arzusunu hiç çekinmeden dile getirdi. Böylece sevgisi şiddete dönüşen kadın figürü olan yandere tipinin Japonya'daki en erken örneklerinden biri haline geldi. Günümüzde hala insanlar onun hakkında tartışıyor. Kimileri onu bir başkaldırı sembolü, kimileri ise travma ve takıntı tarafından yutulmuş trajik bir figür olarak görüyor. Bazıları ise onun sadece sahip olmayı aşk sanan bir kadın olduğunu söylüyor. Ama efsanenin ardında acı vardı. Bu travmanın bir insanın aşk anlayışını nasıl şekillendirebileceğini gösteriyor. Çocukken incitilmiş ve terk edilmiş bir kız, büyüdüğünde ne pahasına olursa olsun sevilmek isteyen bir kadına dönüşebilir. Ve sonunda sevildiğini hissettiğinde o sevgiyi öylesine sıkı tutar ki onu yok eder. Bu sadece bir aşk hikayesi değildi. Derin, duygusal acılardan doğan bir trajediydi. Ve sonunda dünya bunu ne kadar romantikleştirmeye çalışsa da o bir adamı öldürdü. Burada yüceltecek hiçbir şey yok. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu takıntının çarpıttığı bir aşk mı? Geçmişi mi onu bu noktaya getirdi? Gerçekten adalet yerini buldu mu? Yorumlarda bana yazın. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.